Çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten evet evet çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Biraz arkaya gideceğiz. Biz teşekkür ediyoruz. Serkan'ın ortamı bu.
Buradan da Uşak'a sevgilerimi gönderiyorum. Anneannemizin de ellerinden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Zehra, madem sen de kendine sevgili buldun, anneannene devletin ödediği bakım parasını sen bakmadığına göre, umurumda da değil dediğine göre. Çünkü şimdi bu ay yatırılacakmış ve senin adınaymış. Anneanne söyledi şeyde, onun adına dedi. Ee, senin adına çıkmış yani o para. O kartı hemen iade edeceksin. O pideci sevgilinle yemeyeceksin. Düz, düzgün olarak ayrılabilirsiniz. Dediğim gibi böyle kaçarak, giderek, yıkarak, yalan söyleyerek e, buna gerek yok. Ne oldu benim Zahideciğim? Geliyor mu? Ay burada çok güzel çiçek. Aa, laleler. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Geliyor mu Zahidem? Heh. Dur belki seni yemek yarışmasına alır, bir konuşalım. Kalk kalk.
Tamam. Ben konuşacağım.
Bayağı sana bir şey söyleyeyim mi? Bayağı altınlar, bilezikler falan neler kazanıyorlar ha.
Bu arada kayınvalide biliyor mu acaba yemek yapmayı?
Bir
E yanında durur.
Kim? Ben mi?
Ha,
yayındasın, konuşmak
Biliyorum.
biliyor musun?
istiyorum sizinle Müge Hanım.
Tamam konuşuruz. Ay bu
İyi, iyi bari.
Biliyorum.
hala ya onu ya arkadaşım unut bu Zehra meselesini diyorum sana.
Canlı yayından bir şey konu.
Bütün bunları bu yüzden yapıyorum. Bırak, unut. Nerede? He? Gelin mikrofon alayım. He, verdiniz mi?
Yürüyen babasını gördüm.
Zahideciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Mügeciğim, yetişiyorum sana.
<laughs> Ayağında da ayağında terlikler benim gibi aynı. <laughs> Ya Cansın.
Allah.
Yan stüdyoda olduğunu öğrenince kaçırmam derim. Kocaman alkış benim sevgili arkadaşıma.
Ay ay ay. <laughs>
Gel gel gel, hoş geldin, gel gel.
Aşkım benim.
Hoş geldin, nasılsın?
Ay teşekkür. Hoş bulduk hayatım, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Sen nasıl kilo verdin, nasıl?
He?
Çok kilo verdi biliyor musunuz? Allah'ım yerim ben sizi.
Aldım yeniden.
Kuzularım benim. Ay çok güzeller ya.
Evet ama seni...
E karşınızda Müge Anlı olunca tabii böyle heyecanlı heyecanlı her sabah.
Ama onlar seni alkışlıyorlar şu anda.
Ay teşekkür ederim.
Hayatım benim e, benim bir tane Serkan'ım var.
Hoş geldiniz.
Ondan sonra
Ah Serkan, kıyamam ben sana kuzum ya.
karısı gitti ama. E tamam ama sen şimdi karı kocaları yarıştırırsan ama çok güzel bak börekler yapmış.
E getir bakayım böreklerini. Getir getir getir.
Ondan sonra diyorum ki sizin yarışmayı alsanız da diyorum.
Sen mi yaptın bunları?
Bak yiyor da anam alışkın.
Serkan. Kız ben yerim hazır.
E ondan sonra da bana diyorsun ki
Hazır gel.
Sabah altıda yaptım.
nasıl zayıfsın diyorsun.
Kilo verdim.
Ne var bunun içinde?
Ee, şey kesik var.
Ha,
Ee,
Otelde yaptık, tertemiz yiyebilirsin.
heyecandan.
e, maydanoz.
Bütün ellerim elleri yıkandı tabii.
Aa süper.
Arkadaşlar gördü. Başka da
Vallahi güzel. Güzel kokuyor.
nane.
Ama Serkan'ım, ah bu kadınları çok şımartmamak lazım ama.
<laughs> Ya niye öyle söylüyorsun?
Sen bunları yap yap. Kız ne bileyim ben ara, aralarda vallahi çekimdeyiz. Aralarda Müge'yi açıp bakıyorum. Ne yapıyorsunuz Zahide Hanım diyor. Vallahi Müge'ye bakıyorum bugün ne giymiş falan diyor böyle. <laughs> Sen bunları yaptın yaptın. Ne oldu sonra Serkan'ım?
Ne oldu?
Neyse orayı açmayalım,
Hayallerim yıkıldı.
Neyse ben yayında eyvah
ağlıyor. Şimdi orayı açmayalım,
Yok, ağlamıyorum.
yayında anlattırırım.
ağlıyor ama şöyle bir şey var.
Ben istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Hah.
Bir e, programda bir format değişikliği yapamaz mısın bir kişi için? Orada kayınvalidesiyle gelsin.
Aa şahane olur.
Evet.
Ay bayılırım.
İster misiniz?
Bayılırım Müge.
Benim bugün dönmem lazım.
Ben de seni... Tamam sen dön, ben seni geri getireceğim. Ben de seni desteklemeye geleceğim.
Ha?
Tamam.
Ha süpersin.
Hı.
Müge şahanesin.
Şu börekleri daha güzel keselim falan diye.
Teşekkür ederim. Tamam.
Bak sen bunları yap.
Destekleyeceğim seni.
Müge'm bana da gelsin. Ayşe Hanım siz de başımın tacısınız.
Ay canım benim, çok teşekkür ediyorum.
Bayılırım. Ay sen de teşekkür ediyorum bir tanem benim.
Ha, ya biraz onun mutluluğunu yerine getirelim istiyorum.
Ay inşallah. İnşallah hayırlısı ne olsun, neyse o olsun Serkan.
Nasip hayırlısı. Şu saatte son zaten evladım için her şeye hazırım yine de.
Ay çok güzel bir kızım var maşallah.
Geçen gün bir arkadaşım çok güzel bir mesaj göndermişti. Giden geri dönmez, geride kalan da ölmez. Çok katılıyorum bu mesaja.
Aynen Müge Hanım. Müge Hanım. Çok güzel.
Serkan hayırlı olsun senin için.
Bir de mesaj.
Gel.
Benimle evlenmek isteyenler bu mesaj atıyor.
Serkan, Serkan gel.
Elini uzat, elini.
Annem ne yapıyor? O kadar heyecanlı ki.
Allah razı olsun.
Serkan seni biraz açmamız lazım hayatım bizim. Değil mi? Biraz açmamız lazım. El yüzü düzgün çocuk.
Ama o şimdi çok üzgün de ondan. Ama şimdi onun biz böyle moralini yerine getireceğiz inşallah.
E tamam. Tamam. Sen şimdi benim stüdyoya geliyorsun. Annenle beraber başımızın tacı oluyorsun. Seni güzelce yarıştırıyoruz. Tamam mı Serkan?
Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Ben teşekkür
Sağ olun. Teşekkür
Ay
ediyorum hayatım.
ederim.
valla koşup geldim çekimi bırakıp çok teşekkür ediyorum.
Ay koşa koşa son dakika dediler, koşa koşa geldim.
Valla çok teşekkür ediyorum. İyi ki
Öpüyorum.
Ben sizi her zaman
varsın.
Görüşmek
Seni
izliyorum zaten.
üzere. Ben de seni seviyorum.
çok seviyorum, öpüyorum. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Biliyorsunuz bizden sonra öğle haberleri, öğle haberlerinden sonra da Zahide Yetiş'i izleyebilirsiniz benim değerli arkadaşım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.